Merhaba Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. iki bin yirmi beş yılı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılı hepimiz için çok önemli bir yıl olacak. Kolektif gezegenlerimiz burç değiştiriyor. Yıla Mars retrosuyla giriyoruz. Mart ayında tutulmalar var. Ayrıca Mart ayında Venüs retrosu da var. Hepimizi değiştirecek, dönüştürecek önemli bir yıl olacak iki bin yirmi beş yılı. Evet sevgili oğlaklar, bolluk, bereket, şans gezegenimiz Jüpiter Haziran ayına kadar sizin altıncı evinizde seyahat etmeye devam edecek. Ve size günlük rutinlerinizde, mesleki hayatınızda, yanınızda çalışanlarınızla alakalı konularda, ofis ortamınızda, genel sağlığınızda size şanslar vermeye devam edecek. on Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizin de yedinci evinize, ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıkla alakalı konularda bir yıl boyunca size şans, bolluk, bereket, büyüme ve genişleme etkisi verecek. Belki de bu süreçte evlenebilirsiniz de. E, disiplin gezegenimiz Satürn de yirmi beş Mayıs'a kadar Balık burcunda, yirmi beş Mayıs ile yirmi sekiz Ağustos tarihleri arasında Koç burcuna geçecek. yirmi sekiz Ağustos'ta tekrardan geri hareketiyle Balık burcuna geçiyor yıl sonuna kadar. iki bin yirmi altı ve iki yıl boyunca da Koç burcunda seyahat edecek. Şimdi Satürn girdiği evle alakalı konularda bizi e, sınavlara tabi tutar. O ilgili evle ilgili konularda sorumluluklarını almamızı ister, disiplinli olmamızı ister. Eğer onun istediği gibi davranırsanız e, burç geçişlerinde de ilgili evle alakalı konularda size ödüllerini de vererek diğer burca geçer. Şimdi geçtiğimiz iki yıl boyunca Satürn sizin kardeşler, yakın çevreyle alakalı iletişiminizde, kısa seyahatlerinizde, eğitim konularınızda, satış, pazarlama ve ticari anlaşmalar konularında sizi sınavlara tabi tutmuş, kısıtlamış ve zorlamış olabilir. Şimdi ise hem o önümüzdeki iki yıl hem de bu sene fragmanını yaşayacağınız yirmi beş Mayıs ile yirmi sekiz Ağustos'ta dördüncü evinize geçecek. Bu sefer de ev, aile, yuva konularında e, size bir takım sorumluluklar verecek. Bunları alıyor musunuz diye, bunları yapıyor musunuz diye sizi sınavlara tabi tutacak. E, zaman zaman sizi kısıtlayacak, zaman zaman da zorlayacak sizi bu konularla alakalı.
Hayaller gezegenimiz Neptün'de otuz Mart'ta Koç burcuna geçiyor. yirmi bir Ekim'e kadar Koç burcunda olacak. yirmi bir Ekim'de tekrardan geri hareketiyle Balık burcuna geçiyor yıl sonuna kadar ama iki bin yirmi altı ve on üç yıl boyunca Koç burcunda seyahatine devam edecek. O on üç yılın fragmanını bu sene otuz Mart ile yirmi bir Ekim arasında yaşayacaksınız. Hangi konularda yaşayacaksınız? Ev, aile, yuva, ev alma satma, taşınmayla alakalı konularınızda bunlarla ilgili hayallerinizin peşinden gitmenize sebep olacak Neptün gezegeni. Ama Neptün gezegenimiz yanılsamaların ve aldanmaların da bir gezegenidir ayrıca. Bazı şeyleri sisli görmenize sebep olabilir bu süreçte. O yüzden gerçekçi hayallerinizin peşinden gitmeniz çok daha önemli olacak bu süreçte. Ayrıca Satürn de iki iki buçuk yıl bu alanlarınızda olacak ve sizi bu hayallerinizle alakalı sorumlulukları alıyor musunuz diye sınavlara tabi tutacak. Hem Satürn'ün hem Neptün'ün istediği gibi davranmazsanız Satürn sizi çok zorlar bu konularda ve hatta döver. Neptün de hayal kırıklığı verir size. Asi, e, özgürlük gezegenimiz Uranüs de bu sene burç değiştiriyor. O da yedi Temmuz'da Boğa burcundan İkizler burcuna geçiyor. E, ve dört ay kadar İkizler burcunda kalacak. Daha sonra tekrardan geri hareketiyle Boğa burcuna geçecek ama iki bin yirmi altı ve yedi yıl boyunca İkizler burcunda seyahat edecek. O yedi yılın ana temasını bu yıl dört ay içerisinde deneyimleyeceksiniz. Hangi konularda? Günlük rutin, mesleki ortamınız, hayatınız, ofis ortamınız, yanınızda çalışanlarla alakalı konularda, genel sağlığınızla ilgili konularda özgürleşmek isteyeceksiniz. Ani fikir değişiklikleri yaşayabilirsiniz. Her konuda her şeyi baştan aşağı değiştirmek isteyebilirsiniz bu konularla alakalı. Özgürleştirmek isteyecek Uranüs bu zaman sürecinde size. Bu seneki tutulmalara bakalım şimdi de. Tutulmalarımız Mart ayında başlıyor. İlk tutulma on dört Mart'ta yirmi üç derece Başak Burcu'nda tam ay tutulması. yirmi dokuz Mart'ta dokuz derece Koç burcunda parçalı güneş tutulması. yedi Eylül'de on beş derece Balık burcunda tam ay tutulması. yirmi bir Eylül'de yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda da parçalı güneş tutulması olacak.
E, artık e, tutulmalar balık başak burçlarına geçiyor. yirmi dokuz Ocak'ta da Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü de balık başak aksına geçecek. Yani önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca balık başak konularınız bu tutulmalarla birlikte tetiklenecek. Şimdi sizin e, Başak dokuzuncu eviniz ve Güney Ay düğümünün de burada olması e, yüksek öğrenim, akademi, hukuk, felsefe, inanç, e, uzak seyahatler, e, yabancılarla olan ticari ilişkileriniz varsa, e, bunlarla alakalı eşin akrabaları, uzak akrabalar, bunlarla alakalı e, eskiden yaptığınız hataları bir daha yapmamak adına bu alanda bir buçuk yıl boyunca düzenlemeler yapacağınızı, Kuzey Ay düğümünün de üçüncü evinizde olması, kardeşler, yakın çevre, e, iletişim konularında, satış pazarlama tekniklerinde, eğitim konularında, e, ticari anlaşmalar konularında size şanslar verecek bu bir buçuk yıl boyunca. Anlattıklarımı şöyle bir toparlarsak, iki bin yirmi beş yılında e, kolektif gezegenlerin burç değiştiriyor olması, yıla Mars retrosuyla girişimiz, Mart ayındaki tutulmalar ve Venüs retrosunun olması sizin için de çok önemli bir yıl olacak. İlk yarıda retroların olması daha dikkatli ve temkinli olmanızı, ikinci yarıda da ikili ilişkiler, evlilikle ilgili konulardaki şanslarınızı muhakkak değerlendirin. Bu videomda iki bin yirmi beş yılının ana temasından bahsettim. Aylık burç yorumlarımda daha detaylı bilgiler vereceğim size. Ayrıca tutulmalar, gezegenlerin burç değiştirmesi, gezegenin retrosu gibi konularda da videolarım olacak. Kanalımda iki bin yirmi beş yılının, iki bin yirmi beş yılını ilgilendiren Mars, Mars retrosu ile Plüton'un Kova transitinin burcunuza göre etkilerini e, izleyerek bilgi alabilirsiniz. E, hepinize mutlu, sağlıklı, bol paralı, aşk dolu, neşeli bir yıl dilerim. Hoşça kalın.